Ama istersen MİT tırlarına ilişkin olarak yeni görüntüler var. Bugün biz burada yayınlayacağız. O görüntüleri izleyelim, o görüntüleri soracağım sana.
Tamam.
Ya bak, Ben zorluk çıkarmıyorum.
Tamam. Şey getir. Kelepçe.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya talimat var ya talimat. Savcının talimatı.
Ya talimatı göstereceğim.
Tamam tamam göstereceğiz.
Bak telefonumu alamazsın bak.
Alırız alırız. Alırız. Talimatı var.
Bak bırakır mısın? Bak. Okuyacağım. Adam gibi okuyacağım.
Tamam. Şey, herhangi bir şey yok.
Tabii. Ya bak.
Tamam.
Ben zorluk çıkarmıyorum.
Şey getir. Kelepçe.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya talimat var ya talimat. Savcının talimatı.
Ya talimatı göstereceğim.
Tamam tamam göstereceğiz.
Bak telefonumu alamazsın.
Ama istersen MİT tırlarına ilişkin olarak yeni görüntüler var. Bugün biz burada yayınlayacağız. O görüntüleri izleyelim, o görüntüleri soracağım sana.
Tamam.